Save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Oyuna RENEKTON geldi. RENEKTON geldiği gibi Tunağan almış. Benim hesapta para yok. RENEKTON alamıyorum. Bir orman bir üst yapalım. Ne hangisi gelirse ormancı RENEKTON da deneriz. Şimdi ben zaten ormancı ve orta koridor oyuncusu olduğum için Rengar ormana gelirse orman oynarız. Yani Rengar diyorum, pardon, RENEKTON. Top lane oynamakta pek iyi değilim. Renekton'u denedim. Şeyde denedim. Ne o? Antrenman modunda denedim. Güçlü gibi geldi. Hani böyle skill'leri mikilleri. Tamam, üst geldi. Hemen Renekton'umuzu çekelim baba top lane'imize. Ne build çıkılacağını bilmiyorum. Tank kasılacak gibi ama hasarı da çok iyi Hero'nun. Ormanda da oynanabilir gibi aslında RENEKTON. Güçlü Hero'ya benziyor. Bakalım. Top geldi. Umarım RENEKTON kitlemezsin kanka ormancıya. Kitlemezse güzel olur. Şöyle biz Renekton'umuzu ama son pick'teyiz. Kesin rakip çeker ya. Evet, şimdi rakip RENEKTON çekiyor babacım. İzleyin. <clears throat> Ne diyecektim ya? Ha, benim hesap Elmas 1 oldu. Onun da videosunu attım mı? Attım herhalde. Elmas 1 oldum videosunu attım. 2 gün önce Elmas 3'tüm. Şimdi Elmas 1 30 puanım. Bugün Master serilerine çıkarım. Seri maçlarını 3'te 3 atarım. 3 seri maçın 3'ünü de video olarak atarım. Sonrasında üst atlık Challenger derken şaka maka bak, kasacağım dediğimde kasabiliyorum. O potansiyel var. 2 haftada Elmas 4 ile Elmas 3 arası gidip geldik 15 gün boyunca. YouTube topluluktan kasacağım diye post attım. Elmas 3'tüm. Şimdi Elmas 1'im. Hatta Master serilerine çok az maçım kaldı. Master serilerine çıkacağız yani. Build ve ürünleri ellemiyorum. Oyunun verdiği gibi ancak build oyun içinde değiştirebilirim. Şöyle bakayım ne vermiş. Tankımsı itemleri koymuşlar. Can veren falan itemleri koymuşlar. Biz tank da kasabiliriz. Emin değilim. Büyüyü aslında tutuştur değil de bitkinlik olabilir. Ghost olabilir. Ghost'a gerek yok ama 3. skill 2 kere zıplıyor. Bariyer nerf yedi. Bitkinlik olabilir de. Kim var karşımızda? Kim var lan karşımızda? Katarina mı var? Karşımızda Katarina falan var herhalde.
Videonun başında arkadaşlar bu arada Renekton videosunun şerefine like butonunu yok edip patlatıp 9 milyon 999 bin like'ı yapıştırıyoruz bu videoya. <clears throat> Şimdi zümrütler var, genelde platlikler, sıkıntı yok. Benim hesapta ben en son Kha'Zix'i açtım biliyorsunuz, ne zaman, 2 gün önce falan. O yüzden şey yok, para yok hesapta. 2000-3000 mavi öz var. Olsaydı benim Elo'da Renekton videosu çekerdik ama yok maalesef. Sürekli hero geliyor ya. Bu hero gelmeyi durduracaklarmış bu arada. Artık belli bir süre, hatta 2 ay kadar hero getirmeyecekmiş Riot, öyle duydum. Ne kadar doğru yanlış bilmiyorum. Öyle bir bilgi duydum. Z kanki sporcu olacakmış, helal. Q'su arkadaşlar, şöyle bir hero'yu tanıtalım. Sürekli diyorsunuz oynadığın hero'yu tanıtalım. Q skill'imiz kendi etrafında dönüyor ve belli miktarda can çalıyor. Renekton'un pasifi tetiklendiğinde, yani burada bir pasif var, rakibe vurdukça öfke doluyor. Öfke şu ortadaki mavi wire var ya, nasıl gösteremiyorum şu an. O maviyle geçtiğinde tetiklenmiş oluyor. Q atarsanız çaldığı can artıyor ve hero'nun hasarı artıyor falan filan. W skill'i aktifleştiriyorsun, rakibe düz vuruyorsun, stunlıyor rakibi. E skill'i de atlıyor. Lee Sin'in W'su gibi düşünün. Güzel hero, güçlü gibi ama bakacağız şimdi, ilk defa oynuyorum dereceli de. Minyon kaçırmamak gerekiyor. Şöyle. Şimdi ikinci skillimiz atlıyor arkadaşlar. Şöyle dürtebiliriz. Ya oğlum oyun kamerası bozuldu. Şunu hiç sevmiyorum. Bir saniye. Minyon kaçırmayalım. Şu kamera nasıl düzeltiyoruz? Bu bozulunca ben tilt oluyorum. Bende bunun sıkıntısı var ya. Böyle iyi. Şimdi kapatmayalım. Hesap sahibi açmıştır belki bilerek. Şöyle dürtelim. Az, oğlum elim sürekli benim bu tuşa gidiyor ya. Kafa attım, evet. Nice. Şunu alalım. Onun canı az. Koridorda sürekli pushladığı için ileri gelmek zorunda. Ya. Ey Allah'ım. Elim sürekli şey tuşuna gidiyor ya. <clears throat> Bakın şu an pasif tetiklendi. Atacağım ilk skill. W atarsam daha fazla stun vuracak. Hatta şöyle deneyelim. Güzel gank geldi de şu tuşu kapatmam gerekiyor ya. My bad. Elim sürekli şuna gidiyor. Ne bu tuş burada ya? Ne kadar gereksiz bir tuş.
Bir saniye, bir saniye kankalar. Bu üçüncü skill rakibe değmezse bu arada tetiklenmiyor. Ne o tuş ya? Ekran titreşimi burada yok. Hareket yönünde atılma, kilitli düğme merkezi. Eylem iptal, hareket çubuğu, hedef alırken kaydırma, yarı kilitli, yarı kilitli kamera. Hah, sonunda ya. Ya ne kadar tilt oldum. Sağa sola kayıp duruyor. <clears throat> Bilgisayar sürümünde fazla maçım yok Renekton'la, açık açık söyleyeyim, ancak fazla maçın olması da gerektirmiyor. Renekton kolay bir şampiyon. Mekanik açısından diğer şeyler olsun. Bayağı kolay bir hero. Oynarken zorluk çekmezsiniz Renekton'u. Lux sürekli koridor pushluyor. Şu an onun üstüne gitsem keserim. Dürtmeye falan çalışıyor da şu an dalsam keseceğimi biliyorum. Hatta keseyim mi? Nerede o? Yaklaşırsa keserim. İlk Q fullüyoruz. Sonra W fullüyoruz. E'yi kaçmak ve yakalamak için kullanıyoruz. Bunun flash'ı var mıymış? Ignite, flash her şeyini kullandı. Flash Q açsam can çalacağım da ne kadar çalar emin değilim. O yüzden riske atmayalım. Öldün. Güzel. Lux top lane ne babacım? Bu lig çok hızlı ya. Buradaki gençler hayatı 90-0 hızlı başlıyor derken ya Ejder çıktı. Sen burada ne işin var? Alsanız ejderi direkt. Hem de alev ejderi. Lan ejdere. Babacım bak bu adam hala yukarıdayken ejderi almıyorsunuz. Peki hocam. Karabaltayı bitirelim. Bedava ejder vardı, hem de alev ejderi. Ultisi yok. Hiçbir şey yapamaz. Ya da yapabilir. Lux yukarıda. Güzel.
Stunladım. Bu arada Katarina'nın bir tık counter olabiliriz. Direkt W ile istediğin kişiye stun atma hakkın var. Şöyle base atıyorum. İlk W fullüyorum stun süresi artsın diye. E zaten hasar vurmuyor. Kaçmamıza yarıyor. Zırh ayakkabısı, hatta büyü direnci mi alalım? Yo, zırh kalsın. Şöyle oyunun verdiği itemlerle devam. Şimdi bu skill nasıl tetikleniyordu ya? Rakibe çarptığımız değil mi? Üstünden geçtiği her rakibe 5 öfke üretir. Yeteneği bir rakibe isabet ettirmek 4 saniye. Evet, rakip bak, yeteneği bir rakibe isabet ettirmek. İsabetli kullanırsak mesela şunun gibi. Aynen öyle. Bir daha kullanabiliyoruz, güzel. Burada yengeç varsa bir keselim baba yengeci. Oha. Nasıl tutuyor ya? Öldüm. Yengeci kesmek istemiştim. Kankalar sadece yengeci kesip gidecektim ya. <clears throat> Katarina düşük elo'da Katarina öğrenmeye çalışanlardan herhalde. Smurf açıp full Katarina ya da Yasuo spamlayanlar oluyor ya. Mantıklı hareket aslında. Hem Katarina becerilerini geliştiriyor böylelikle. Şu skill'lere kafa atmasam artık. Güzel. Güçlü hero ya. Ben beğendim. Ama yüksek elo'da oynanır mı bilmiyorum. Kendi hesabıma girip oynayanları görürsem. Şuraya bak baba, tek Q'yla minyon dalgası itiyor mübarek. Oyun sesini kısayım, mikrofona yansımasın da. W'su kuleye işliyor mu diye bakalım. İşliyor. 2 kere 107 107 vuruyor. Güzel. Base atıyorum. Ben tank kasacağım bu arada ya. Rengar mı geldi? Bu ne fokustur babacım bana ya. Bir Katarina, bir Rengar, hem de top lane'e. Kesersin kanka onu da. Gereksiz bir fokus var şu an bana. Neden bilmiyorum. Ben bu build'i kendim çıkacağım arkadaşlar. Streak çıkacağım ikinci item. Mantıklı geliyor. Ulti ile tetiklersek bu itemi. Güzel olabilir. Üçüncü item koruyucu melek alırım büyük ihtimal. Ruh gömleği de olabilir. Bak evet ruh gömleği can çalmayı falan arttırıyor. Katarina gelmiş buraya. Bu ne oğlum?
Normalde top lane'ler oyunla alakası olmayan bir koridor da bu ne? Katarina geliyor. Rengar ultiyi bana kullanıyor özellikle. Değişik. Renekton'un ultisinden bahsedersek kendisini büyütüyor ve yakındaki rakiplere büyü hasarı vuruyor. Bakın AD değil, büyü hasarı vuruyor. Böylelikle hem öfkesi artıyor ultisi aktif olduğu kadar, hem de yakındakilere büyü hasarı vuruyor ve canı falan yükseliyor, zırhı falan yükseliyor anlık. Ejder çıktı. Hemen dönelim. Ormancı da oynanıyor Renekton. Ama ormancı ne kadar sağlıklı olur bilemiyorum. Aslında E'si ile çok rahat gank atabiliyor. Sağlıklı olur da. Renekton TF katılımı 0. Anladım hocam. <clears throat> Katarina 3 kez top lane'e gelirken kardeşim midde orman dönüyordu. Ama biz gelmeyince Renekton TF katılımı 0. Bunlar pire girmişler büyük ihtimal. Hani arkadaşına bir şey diyemediği için mecbur takıma diyecek. Ne yapacak? Refleks olarak flash'a gidelim ya. E'de kullanabilirdim. Neyse sıkıntı yok. Bir tane daha, bir tane daha. Evet, ruh gömleği. Bir tane daha tank item alalım. Şöyle W verelim. <clears throat> Katarina güzel oynuyor da sanki hiç ölmeyecekmiş gibi bir havalarda oynuyor kankam. Dalıp dalıp duruyor. İkinci dragon güzel. <laughs> Flash'a bak. Dur onu bir stunlayalım. Tek yedi zaten. Katarina'nın mükemmel bir counter ya Renekton. Çok rahat bozabiliyorum ultilerini. FF verdiler zaten, güzel. Sonuç olarak güçlü bir hero arkadaşlar. Düşük elo'da oynanıyor. Challenger, ustalık, üstatlık gibi çok yüksekliklerde nasıl olur bilmiyorum. İleriki videolarda söylerim iyi mi kötü mü diye. Şöyle bakalım. 11K vurmuşuz. Güzel bir top lane için gayet güzel. Karşımızda Lux vardı. Zor bir koridor değildi.
Ama mekanik açısından hero iş yapıyor. Hani böyle bu tür uçmalı kaçmalı skill'i çok olan hero'ların hepsi iş yapıyor. Hani mekanik açısından hero gayet güzel. E'si işte kaçırıyor, iki kere kullanılıyor. W'su çok uzun süre stun atıyor, çok rahat bozuyor falan. Mesela Lee'sini falan bozar. Q'su hem can çekiyor hem hasar veriyor. Ultisi zaten çok güçlü. Ben beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlarda belirtin. Videoya da bir like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.